Biraz daha sos çıkarıver.
Sos.
Ne bakıyorsun sen öyle?
Ben mi? Hayır efendim. Sos hazır. Galiba sizin sos da hazır ha?
Ne demek istiyorsun sen?
Vallahi bilmem. Ben o tozdan yemek istemezdim. Ama beyefendiye afiyet olsun. Beni ilgilendirmez tabii. Ne demişler? Giden gider, kalan sağlar bizimdir.
Saçmalıyorsun Bekir.
Vallahi ben sizden yanayım Sevda Hanım. Susarım. Bakın çenemi bir kapattım mı bir daha açabilen aşk olsun. Ama eğer benim payımı vermezseniz o zaman da hiç susmam. E, bu kadar net. Hem, hem siz niye uğraşıyorsunuz bunlarla? Nasılsa yemeği ben yapıyorum değil mi ya?
Yani?
Bana bırak dedim işte, anla. Ama iş paylaşmaya götürmeye geldiği gün beni unutmayacaksın. Yoksa öyle bir öterim ki bülbüller yanında hiç kalır. Hı hı.
Hah, geldiler.
Git aç şu kapıyı.
Baba çok korkuttun bizi.
Hoş geldin kızım. Yok yok, telaşlanma.
Öpeyim baba.
İyi iyi. Oturun hadi şöyle. Acı patlıcanı kırağa çalmaz.
Hoş geldin canım.
Neler oldu baba? Hayırdır?
Anlayamadık ki kızım. Doktor arkadaş baktı, o da doğrusu pek bir şey söyleyemedi. Bir çeşit zehirlenme.
Zehirlenme mi?
Evet. Belki gıdadan filan mı dediler ama bir şey çıkmadı. Takip ediyorlar.
Ee, ne içiyoruz bakalım?
Baba, biraz bizim hastanede müşahede etsek, gelseniz bizimle.
Evet baba. Hiç olmazsa iyice bir kontrolden geçersiniz.
Ay aşk olsun yani. Sizi gören de Necmi Bey'i burada esir kampında sanacak.
Ne alakası var canım?
Hayır, tabii de.
Ama sonuçta bir şey var işte. Gıdadan. Ya da başka bir şeyden.
Babacığım, sizi götürsek. Sanki sen burada... Bıktım artık bu kızdan Necmi, bıktım, anladın mı?
Ya ne dedi çocuk? Babası için endişe ediyor tabii.
Etmesin efendim, etmesin.
Niye bu kadar kızıyorsun anlamıyorum.
<laughs> Öyle ya. Niye kızıyorum ki? Nasılsa her şey tıkır tıkır girecek yoluna. Değil mi? Tıkır tıkır. Bugün bitiyor mu?
Ha ha.
Sakın eline yüzüne bulaştırma.
Ben elime yüzüme bulaştırmam. Ama bu nasıl ortaklık anlayamadım doğrusu.
Ne diyorsun sen be?
Herifin yemeğine zehri ben katıyorum ama tek kuruşluk fayda göremiyorum.
Bu konuda konuşmayalım Bekir.
Biri araştırırsa okkanın altına ben giderim. Sen saltanat süreceksin, ben sürüneceğim. Yok öyle ama.
Bu sesini keser mi şimdilik?
He? Kesti bile. İlk taksit olarak fena değil. Adamınla vedalaş. Akşam son rounda çıkıyor. <laughs>
Sen buralarda mıydın?
Hayır efendim. Mutfakta. Mutfaktaydım ben. Oh. Alo. Necmi Bey. Necmi Bey, ben Fatma. Size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor. Lütfen iyi dinleyin.
Ne o? Pek heyecanlı, pek neşelisin bu akşam.
Aa, yok canım, öyle esti işte.
Giyinmişsin de. Hayırdır? Bir sürpriz olacak da benim mi haberim yok?
Yo, yok canım, ne olacak? Hani son zamanlarda yıprandık sanki. Biraz açılalım, rahatlayalım diye yani.
Hmm. Bu benimki değil mi? Tuzsuz olan.
Ha, evet canım.
Nefis görünüyor.
Afiyet olsun.
Hadi değişelim yemekleri.
Ne? Yani şaka mı yapıyorsun?
Yo, değişmek istiyorum sadece.
İyi ama se- senin yemeğin ayrı. Yani perhizin var biliyorsun.
Değişiyoruz dedim. Kızım değiştir şunları. Heh, oldu. Ye şimdi.
Necmi şaka yapma.
Şaka yapmıyorum. Ye dedim.
İyi ama...
Hadi. Niye yemiyorsun? Yesene.
Yapma bunu lütfen.
Seslen şu herife gelsin.
İkiniz de defolun şimdi. Defolun hadi! Defolun dedim. Defolun!
Ben... Ben nereye giderim şimdi?
Sadece defol. Sadece! Sağ ol kızım. Sen hayatımı kurtardın benim. Hadi bakalım Betül'e bir telefon et. Sor bakalım. Babası gelse bir yağda yumurta yapar mıymış?
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.